Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. 45 mesleğe erken emeklilik imkanı, yıpranma payı var. Erken emeklilikte flash gelişme. Ülkemizde bazı meslekler için erken emeklilik imkanı var. Yıpranma dediğimiz kanunda fiili hizmet süresi zammı, yani kısaca FHSZ diye yer alan bu avantaj çalışılan sürelere belli oranda gün eklenerek ve işe girişi belli oranda geriye çekerek emeklilik imkanı sağlıyor. İşte yıpranma payı ile 45 mesleğe erken emeklilik haberimizin detayları değerli izleyicilerimiz. Ülkemizde bazı meslekler için erken emeklilik imkanı var. Yıpranma dediğimiz kanunda fiili hizmet süresi zammı diye yer alan bu avantaj çalışılan sürelere belli oranda gün eklenerek ve işe girişi belli oranda geriye çekerek emeklilik imkanı sağlıyor. Bu sistem genelde ağır ve yıpratıcı işlerde çalışanlara yönelik bir uygulama. 45 iş dalında belirlenen mesleklerin bir kısmı özel sektör kolları iken kamu kurumlarda bulunuyor. Bazı mesleklerde çalışanlar her bir yıl için emekliliklerine 60 ya da 90 gün, kimi mesleklerde ise 180 gün fazladan süre yıpranma hakkı kazanıyor. Yıpranma hesabında her meslek için belirlenen süre sınırlarda bulunuyor. Bu süre 5 yılı geçemiyor. Yani ne kadar çalışırsanız çalışın alabileceğiniz ek süre 5 yıldan fazla olamıyor. Bir istisna bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri, MİT ve Emniyet mensupları için bu süre 8 yıla kadar çıkıyor. Yaş indiriminden yararlanmak için yer altındaki işlerde çalışanların 1800, diğer sigortalıların ise 3000 gün fiili hizmet süresi zammı kapsamında çalışmış olmaları gerekiyor. Sağlıkçı 5 yıl kazanıyor. Erken emeklilik imkanı verilen meslek grupları arasında son katılanlar arasına sağlıkçılar da var. Sağlık çalışanlarına tanınan yıpranma hakkı 3 Ağustos 2018 tarihinden sonraki çalışmalara uygulanıyor. Çalışılan her 360 güne karşılık 60 gün ilave ediliyor. Sağlık çalışanları yıpranma hakkından 5 yıla kadar yararlanabiliyorlar. 5 yıl yıpranma hakkı elde eden sağlık çalışanı 2,5 yıl erken emekli olabilecek değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgilere anında ulaşabilme adına kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.